Abilerim, kardeşlerim, hepinize selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Mücahidim de buradaymış. Mücahit'i biraz yoruyoruz ama. Abilerim uzun zamandır yine video atamıyoruz. Kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim. Şu etrafımı komple pancardı. Allah nasip ederse şurada bir yedi sekiz dönüm kaldı. Şu ileride görünen ağaçlara kadar pancardı. Beni çok yordu. Mücahit de yardım etmedi. Sonları geldi ya artık. İş yapmış gibi görünmek için geldi. Allah yardımcımız olsun. O yüzden dolayı video atamadım arkadaşlar. Biraz da kafam karışık böyle. Ee, dün
Niye kafan karışık?
dün Amasya'da bir arkadaşla konuştum. O da yine Jersey çiftliği üretici, bir otuz tane hayvanı var. İşte bir muhabbet ettik. Sağım sistemini falan konuştuk. Mücahit derken laf süte geldi. Süt fiyatları ne dedim. Birlikte de on sekiz liraya alıyor dedi.
Aha.
Birlik on sekizde sen ne kadara satıyorsun dedim. otuz liraya satıyorum dedi. Para kendi olarak. Şimdi bu adamın para kazanmama ihtimali çok düşük. Anladın mı? Yani biz soğuk su ne kadara veriyoruz kardeşim? on üç buçuğa.
Videoyu şöyle tut da kardeşim.
Ya onu da mı sana? Ben kırk yaş, otuz beş yaşında Mücahit. Yani
Burun deliklerindeki kılları görmek istemiyorum izleyiciler.
otuz otuz beş şey bak oğlum kafamı niye karıştırıyorum burada?
Oğlum izleyiciler böyle tutuyor.
Tamam al al böyle tutun, ne fark eder ya?
Hayır abi bak.
Önemli olan sohbet etmek.
Bak kardeşim videoyu şöyle tutuyor. Oğlum burun deliğindeki kıllardan milletine milleti bilgilendirsene.
Mücahit pancar söke söke kafam aynı koca baş gibi görüyorum lan. <laughs> Vallahi arkadaşlar şuradan devam edeyim. Lafa yine Mücahit karıştırdı ortalığı bak. Gobel boruyu ezdi. Önemi yok canım, buraya da attı. Yani otuz liraya süt satıp da para kazanamıyorum diyen arkadaşlar vallahi çok sıkıntı. Biz on üç buçuk liraya satıyoruz arkadaşlar sütü. Ee, biz diyoruz yani para kazanamıyor. O noktada bir sıkıntımız var ama adam otuz liraya satıp da para kazanmama ihtimali sıfır yani. Değerli kardeşlerim, yani biz de artık süte bir yenilik getireceğiz. Allah nasip ederse bir dükkan açmayı düşünüyorum. Mücahit bir şey yaramıyor. Azıcık da orada otursun. <laughs> Yani çocuk başımıza bela yani ya. Yok, işin son zamanı geliyor.
Ya niye öyle diyorsun?
Nerede kıl tüyü iş var onları yapıyor. Ve yoruldum ben bu sene. Bir kış tatiline gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar Mısır'a. Agam yollayacaktır ben, öyle mi? Agam Mısır'a.
Nereye göndereceğim? Lübnan'a gideceksin kardeşim.
Lübnan'a.
Esed gitti, sen git oraya.
<laughs> Biraz da biz uğraşalım. Vallahi kardeşlerim süt, süt işiyle uğraşacak olan yeni, yeni başlayacak arkadaşlar. Ciddi manada şu an bizim Çorum piyasasındaki süt birliklerinin alım fiyatıyla başka illerdeki alım fiyatlarını bilmediğim için ben sürekli yorum yapıyorum. Beni kurtarmıyor şu an. Yani aldığım süt ve sattığım süte bakarak hani kurtarmıyor ama sen e, otuz liradan, yirmi beş liradan, yirmi liradan, yirmi liradan çok rahat kurtarır.
Sarı.
on altı on yedi liradan çok rahat kurtarır. Yani bu sütün yarısı size kalır yani arkadaşlar. Yarısını hayvan yer, yarısı size kalır.
E, o yüzden dolayı e, şey yapmayın, kafanıza tereddüt kalmasın. Yani ben konuşuyorum ama ben kendi iç piyasamıza göre konuşuyorum. Sen İstanbul'da yaşarsın, süt orada otuz liradır. İzmir'de yaşarsın otuz beş liradır. O yüzden dolayı niye? Çünkü yem aynı yem. Yedirdiğin yem altı yüz lira, sattığın süt bir yerde on üç lira, bir yerde otuz lira. Burada çok bir fark var. Mısır fiyatı e, büyük şehirlere gittiğin zaman daha ucuz diyor. Küçük yerlerde daha pahalı olmasına rağmen daha ucuza süt satıyoruz. Bu büyük bir sıkıntı. Büyük bir sıkıntı olmaya da başladı. O yüzden dolayı şöyle ufak bir dükkan açıp sütümüzü kendimiz satmayı düşünüyoruz. Keşke bu işlerle uğraşacağımıza gidip böyle ne yapayım, deve mi? <laughs> Deve, devecilik mi var? Yok, işimizden memnunuz. Hamdolsun. Soran arkadaşlar da var. Biz işimizi severek yapıyoruz. Şurada ileride görür müsünüz? İşte orada ramuklarımız falan var. Pancara gideceğiz. Yine pancarda size güzel götürdüğüm zaman videomu konuşamadım. Videomu çekerim. Arkadaşlar ee, ayrıyetten Allah nasip etti. Soğanımızı yolladık. İşçi orada çalışıyor. Birazdan onu da paylaşırım. Soğan da gitti. Bu, bu saatten sonra abi soğan muğan bize gelmez. Bu sene dört trilyon beş trilyon zararımız oldu abi. Bizi bitirdi soğan. O yüzden dolayı soğan işi artık piyasadan kaldırıyoruz arkadaşlar. Pancarı da büyük ihtimal kaldıracağız. Seneye Allah nasip ederse bura komple yonca arkadaşlar. Böyle bir tarlamız daha var. Orada komple mısır. Kendi hayvanımıza koyup kafamızı rahat edip sütümüzü de fazla fiyatı sattıktan sonra sıra evliliğe gelecek. Yani Recep İvedik'in <laughs> yaptığı liste gibi liste yapmaya başladık. Şimdi kariyerde yükselmeye başladık. Allah nasip ederse durumumuzu şöyle bir düzeltelim. Ee, evimizi, arabamızı, ıvrımızı, her şeyimizi yaptıktan sonra gene evlenmem ben ama Mücahit çok ısrar ediyor kardeşim, ben çok yalnız kalıyorum diyor hafta sonları diyor çay içmeye gel. Yani çay içmelik birini arıyoruz arkadaşlar.
Taliplerimi beklerim.
<clears throat> Şimdi pancar makinamızda bizim Eren var, ben yoruldum arkadaşlar, pancardan yeni geldim. O buraya söküyor, bir dakika oğlum bir dakika tosunum şuraya bir geçeyim çocuğu da göstereyim.
İyiyim geç hadi.
Şimdi o yerler çamur. Kar yağmur dolayısıyla biraz erken basıldı bu sene. Eren'e söktürüyoruz. Eren'in fazla gündüz işi olmadığı için o söküyor, yere yiyor arkadaşlar. Yere girdi pancarı. Mücahit orada bizim e, şeyle oraya, oraya da geçeceğim şimdi. Oradan yüklüyor kepçeyle. Ben çekiyorum. Akşam olunca ben yine çekiyorum. Onlar hayvanlara bakıyor. Bu şekilde bir sistem olmaz zorunda. Böyle bir şey yapmazsak işler yetişmiyor arkadaşlar yani. Bir yerden bir şeyi bir yerden. İşin aslı tek bir iş yapacaksın. Kardeşim tek bir iş yapacaksın. Bak burada şu şura mısırdı. Bak görüyor musun? Damlamaları daha toplamadı. Mücahit. Buranın damlamaları ne olacak?
Esat şuradan bir tutar mısın?
Yeni sezon geldi. Millet tarla sürdü. Damlamalar daha yerde duruyor. Öyle sıkıntılarımız oluyor arkadaşlar. Uzun zamandır da böyle video atamadım. Bir on on beş gün oldu. Çünkü bu işlerle bir taraftan uğraşıyorum. Bir taraftan başka şeyler çıkıyor. Kafam çok karışık oluyor. Bir de artık sene sonu geldiği için ödemelerimiz gelmeye başladı. Ee, bu ödemeleri de bir araya getirmek ciddi manada zor. Bir şeyleri geç. Allah hepimizin yardımcısı olsun ciddi manada. Çok zorlaşmaya başladı artık, hani hayat noktasında asgari ücretle geçinen ya da böyle artık e, belli bir maaş alan insanlar ciddi manada Allah yardımcıları olsun arkadaşlar. Yani hepimizin yardımcısı olsun.
Amin.
Biz de emek veriyoruz, çabalıyoruz. Ama işte şu pancarın ben bu sene yarısına tabii ki Safi Holding'e çalıştık.
Ben tutayım ver istersen.
Niye? Ben tutamıyorum. Allah el vermiş, kol vermiş.
Ben tutuyorum.
He?
Böyle tutuyorsun ya.
Gel bu tarafa sen de çekeyim gel.
Yo, burun deliklerin gözüküyor da.
Oğlum benim burnumda kıl, ben benim kılım yok kardeşim, ben bakıma gidiyorum, lazere gidiyorum.
Ama kardeşim şöyle tutarsan, ha böyle tutarsan insanlar hem seni görmüş olur.
Bu böyle tutayım. Ama benim kolum kısa.
Böyle tutunca çocuğun memesini, annesinin memesini emerken o araya bakınca olduğu gibi oluyor.
Hmm. He. He. Olduğu gibi Kleopatra gibi yani.
Sezar'ın arası Kleopatra gibi.
Ben salatasını biliyorum bir tane.
Neden?
<laughs> Hoşuma gidiyor.
Kleopatra yedi dil biliyormuş bu arada.
Ee, tamam. Benim için hiçbir önemi yok.
Sezar, sen de mi Sezar?
Anladın mı?
Brutus de tutuyor, Sezar'a şey yapıyor.
Ben de sana diyeyim ki yedi dil bilmesinin benim için hiçbir önemi yok.
Sezar da diyor ki sen de mi Brutus diyor.
<laughs> Yedi dil bilmesinin benim için hiçbir önemi yok.
O laf da oradan
Bir tane fonksiyonu var benim için.
Kleopatra'nın kız kardeşi.
Yani bir tane fonksiyonu var.
Ne?
<laughs> Mücahit sen anladın onu.
Allah Allah.
<laughs> Abi ben yemeğimi yiyebiliyorum çarşıda. <laughs> İhtiyaçlarımı giderebiliyorum yani sonuç olarak.
E bundan ne alakası var?
Temizliğe de hizmetçi tutuyorum, geliyor yapıyor. Yani kadının bir fonksiyonu yok benim için.
Ne demek? Üremek lazım.
<laughs> Ya üremek lazım ama kardeşim bir şey var, git bir tane evlatlık edin. İlla kanından mı olması lazım?
Tamam sen dedin o zaman, nasıl olsa evlenmedik.
Yok daha şu an <laughs> bakacak durumum yok.
<laughs> Allah.
<laughs> Arkadaşlar işin şakası bir tarafa. İşte böyle şeylerle uğraşıyoruz. Soğanımız inşallah seçiliyor gidiyor. Başımızdan kalktı bu sene.
Aklıma ne geldi biliyor musun Esat?
<laughs> Nane yedik, anlat bakayım.
Şu koyun sürüsü gelse de şu yerdeki pancarları yese de bitirse ya.
<laughs> Bizimkiler görmedi.
Bunu toplaması ölüm ya. <laughs>
<laughs> Şuna şurayı bir hallet. Birader buraya üç tane dört tane Suriyeli tutuyor. Anan avradın onlar da gidiyor.
Kardeşim Suriyeliler gidiyor.
Adam da bulamaz abi. Yani bura burayı bu şekilde toplatacağız kardeşim. Bak kaçıncı ay geldi fabrikada adam kalmadı.
Ben de dedim ki şimdi iki ton pancar çıkar. Dört kişi tutsan dört yemeğe dört milyar. iki ton pancarın üç milyar.
Abi iki yüz elli dönüm.
Bizim paralar on üç geliyor.
He.
Eee kardeşim yerde kalınca daha mantıklı geldi.
Ya ben sana şunu söyleyeyim birader, sen Hep böyle fikirler sunduğunda yanılıyoruz yani. Burayı komple reglas ekmiştik, orada da yanıldık.
Nereye?
Burayı reglasta.
Ama geçen sene hayvanların sılajı yetmediydi. Regalas'ta destek.
Ya orada orada tabii bir destek oldu.
Yoksa gidip dünya kadar para verir.
Arkadaşlar şu an e, hayvan alma aşamasına yeniden çıkıyoruz inşallah. Pancarı satalım. Güzel hayvan olanlar da bize ulaşsın. Böyle kendi hayvanı, bilindik hayvanı. Ya işte adam hayvanını satar ev alır, hayvanını satar araba alır, bakmıştır, çabalamıştır. Yani ağrı olması benim için önemli değil yani.
Hastalıktan ağrı.
Tüccar olmasın <laughs> gerisinin bir önemi yok. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Şöyle bir hatırınızı sorayım dedim. Mücahit kardeşim de yardıma gelmişken onunla da bir hasbihal edelim dedik.
Evet, evet.
Allah'a emanetsiniz. Biz de durumlar böyle. Çalışmaya devam. Mücadeleye devam. Allah herkesin emeğini böyle bol bol almayı nasip etsin. Varlığınız daim olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. El salla lan.
Görüşürüz.
<laughs> Evet abilerim, kardeşlerim, şimdi hava bayağı bir soğudu ya. Hava cidden serteldi. Karabası var. Şimdi mısırımızı şey yapmaya geldik arkadaşlar. Kırdırmaya geldik. Ee, mısır bu karışım bir mısır. Yarısı Konya'dan geliyor, yarısı. Mücahit, bu diğer şeyi aldığımız nereden geldi? Gaziantep'ten mi? Yarısı Gaziantep'ten geldi arkadaşlar. Bunu böyle kırdırıyoruz da. Dayının makine biraz yavaş yapıyor. Mücahit'e rama verdim. Orada onlar alsın diye. Bu işlerle uğraşıyoruz kardeşlerim. Dayı şöyle bir tahta verdi elimize. Bundan da bunun ağzını doldur. Çalıştırıyor bizi. Arkadaşlar bu Gaziantep'ten aldığımız mısır normal e, bu şöyle nasıl göstersem size. Bunu tahtayla bir alayım bunu. Şimdi bu mısırın şeyi kardeşlerim şöyle göstereyim. Şu büyük taneli olan mısırlar normal aldığımız mısırlar. Diğer ufaklı olan mısırlar da var orada, görüyorsunuz şimdi. Şimdi o taneli olan mısırı tabii ki pahalı. on bir lira falan, biz on liraya alıyoruz onu. Diğeri de dört buçuk T L'ye Gaziantep'ten bu normal hani marketlerde ya da işte kuru yemişçilerde aldığımız soslu mısırlar oluyor arkadaşlar. Soslu mısır, soslu işte fıstık falan. Onların kırıkları, artıkları. Onu da dört buçuk T L'ye bu kuru yemiş hani şeylerinden aldık. Fabrikalarından getirdik. Onunla normal mısırı karıştırıp sonuçta hayvanlarımıza yem yapıyoruz yani. O şekilde veriyoruz. Biraz daha maliyeti ucuz oluyor. Şimdi Gaziantep'ten getirdik bir dört buçuk beş ton. İşte buradan aldık. İkisini birbiriyle karıştırıp iyi kötüyü edip orta mal, orta kalite bir malzeme çıkarıyoruz arkadaşlar. Onu hayvanlara veriyoruz. Tabii faydası oluyor. Normal yemi bırakıyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Yem konusunda e, yemi azalttık bayağı. O yüzden dolayı böyle ham maddeleri bir şekilde bulup kendi çapımızda e, yapmaya çalışıyoruz. Kendi yağımıza kavruluyoruz değerli kardeşlerim. Şu an ağzı bitti. Ben buraya devam edeyim. Var bir, bir, bir buçuk iki ton var.
Mücahit de oraya verdik. Orada çalışıyor. Yine ara ara video çekerim kardeşlerim bugün içerisinde. Daha pancar götüreceğim. Hayvanlara gideceğiz. Yoğun tempoda devam ediyoruz. Allah'ım herkese iş kaygısı versin, sağlık versin. En önemlisi o arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Evet abilerim, kardeşlerim, bir günü daha akşam ettik. İşlerimizle, güçlerimizle hamdolsun. Allah'ım bundan geri koymasın. Abilerim, kardeşlerim, yani bu işe girmek için bilemiyorum sırası mı değil mi? Ama şunu söyleyebilirim, el işinden çok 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 üstün. Yani bilemem, kimine göre devlet memurluğu iyidir, kimine göre e, başka iş, sigortalı iş iyidir. Bana göre bunların hiçbiri iyi değil yani. Hani benim kendi fikrime göre. Çünkü belli bir şeyin altında seneler geçse de yıllar geçse de aynı şeyin üstüne en fazla işte beş lira on lira maaşınıza zam yapılır. Ama bu işlerde biraz zahmet çekerseniz elbet mutluluğu bulursunuz. Yani kimsenin söylediğine bakmayın. Dönüp arkanıza da bakmayın yani. Ciddi manada bakmayın. Şöyle düşünüyorum ben. Hayatta çok şey kaybettim. Keşke bu işe daha önce başlasaydım. Keşke e, farklı insanlara verdiğim yılları telafi edebilseydim ama maalesef böyle bir şans yok. Dün dünde kaldı. Bugün bir şeyler için uğraşmaya, çabalamaya devam ediyoruz. Hamdolsun. Dünkü pişmanlıklarım olmasaydı belki bugün ben olmazdım. O yüzden dolayı yaşanılan hiçbir şeyi kötü mazi olarak saymıyorum. Birer tecrübeydi. Hepsinden birer tecrübe kazandık. Hepsinin işi gücü rast gitsin. Yani diyebileceğim başka hiçbir şey yok. Beddua etsem de elime bir şey geçmez. Yapılan şeyler unutulmuyor. Herkes yaptığıyla kaldı. Allah'a hamdolsun. Onurumuzla, şerefimizle bugünlere kadar geldik. Bizden yana kimse bir kötülük görmedi. Ee, görenler de olduysa kendi hatalarından dolayı görmüşlerdir. Onlar da eminim şu an kafayı taşlara vuruyor ama yapacak hiçbir şey yok. İşin şakası bir tarafa, ciddi manada hayvancılık olmasaydı bugünlere asla gelemezdim. Yani bu yeri de bırakan da giden de nur gölünde yatsın. Bu işlerde benim yanımda olan insanlar da cennetin en üst köşesinde otursun. Arkadaşlar inekleri sağayım, pancar çekmeye gideceğim. Hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. Arıyorsunuz, soruyorsunuz. İşiniz gücünüz rast gitsin. Allah'a emanet olun. Video biraz kısa oldu ama yeniden aktif bir şekilde inşallah biraz işlerimiz azalsın. Çekmeye devam edeceğiz. Allah'a emanetsiniz baba. Varlığınız daim olsun. Görüşmek üzere.